Yemin ederim bir yaşıma daha girdim. Bakın 13 yaşından beri internetten para kazanıyorum. Ve bugün internetten para kazanmanın çocuk oyuncağı olduğu bir dönemdeyiz. ChatGPT'yi mutlaka duymuşsunuzdur. Bu aralar çok popüler. Bir yapay zeka uygulaması. İçerisine giriyorsunuz ve yapmak istediğiniz her şeyi ona yaptırıyorsunuz. Şimdi biz yıllardır internetten para kazanmak için bir taraflarımızı yırtıyoruz. Ha, zor mu? Aslında diğer işlere göre daha kolay ama bu kadar kolay değildi. 13 yaşımdan beri yapmadığım iş kalmadı. Kazandım da. Şu an iyi kazanıyorum. Güzel güzel kazançlar elde ediyorum. Sizlere bağıra bağıra burada internetten para kazanın diye artık dilimde artık ne bitti bilmiyorum yani. O kadar. Şimdi diyeceksiniz ya sen dünyalar kadar para mı kazanıyorsunuz? Bakın ben bunu düşünüyorum. Ben şu anda internetten para kazanarak üniversite terk birisi olarak yapmak istediğim her şeyi yapabilir durumdayım. Araba almak hariç. Şimdi oraya geleceğim. Evet, araba alamıyorum ama onun nedenlerine geleceğim. Apple ürünleri kullanıyorum. En kaliteli mikrofonlar, sesler, işte görüntü cihazları, Apple'ın son model bilgisayarları, telefonları ve bunları ben hep internetten para kazanarak elde ettim arkadaşlar. Bunun dışında gitmek istediğim yere gidiyorum, geziyorum, eğleniyorum, istediğim gibi yaşıyorum. Yemek istediğim şeyleri yiyorum. En çok da zaten benim aylık gelirimin çok büyük kısmı yemeğe gider. Biraz da spor yaptığım için protein ağırlıklı ve dışarıdan tükettiğim için. Yani istediğim her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Bugün evime işte yemek sepetindeki ya da şeydeki diğer uygulamalardaki Getir'de, Trendyol Yemek'te en pahalı yemeği söyleyebiliyorum. Bunları neden anlatıyorum burada arkadaşlar? Bunların hepsini ben internet sayesinde yaptım. Burada bir şeyin gösterişini yapmak için değil.
Ayda kazanıyor 500 milyar. Bankada en az 50 milyon doları vardır.
Biliyorsunuz yani öyle bir tarzım yok benim ama hani şey diyebilirsiniz yani sen ne kazanıyorsun ki bizlere ne kazandıracaksın gibi. Ben kazanıyorum arkadaşlar. Ha, bir araba alamıyorum şu anda mesela, o kadar kazançlara henüz erişmedim ama bu şu anlama gelmiyor ya Murat bir araba alamıyorsun sen burada kazanç diyorsun. Benim en büyük zenginliğim arkadaşlar zaten aslında zenginliğin tanımı istediğim zaman çalışabilmek. Yani yeri geliyor arkadaşlar, yurt dışına gidiyorum 15 gün 20 gün hiçbir şey yapmıyorum, asla çalışmıyorum ve para kazanmaya devam ediyorum. Yeri geliyor depresyona giriyorum, canım sıkılıyor, bir şey oluyor, farklı bir iş oluyor. Aylarca bir şey yapmıyorum, yine para kazanıyorum. Bunun dışında hangi gün ne zaman çalışacağımı, o hafta çalışacak mıyım, çalışmayacak mıyım, kaçta çalışacağım, hepsi bana bağlı arkadaşlar. Şu anda çevremdeki insanlara baktığımda hepsi maaşlı çalışan, belki bir tık daha böyle mantıklı gibi görünebilir ama asla özgür değiller. Benim özgürlüğümün %10'una sahip değiller. Arabası olanlar da var ama deli gibi çalışıyor arkadaşlar. Bir tatile gitmek isteseler aylar sonrası için belki bir izin planı yapıyorlar. Yılda bir defa 3 gün 5 gün izin alıp bir yerlere gidiyorlar arkadaşlar. Bunu izleyen gençler şu anda belki siz de benim kadar özgürsünüzdür. Yani istediğiniz zaman istediğiniz şeyi yapıyorsunuzdur. Çünkü öğrencisinizdir. Ama öğrencilik hayatınız bittiğinde eğer maaşlı bir çalışansanız gerçekten özgürlüğünüz sıfıra inecek arkadaşlar. Bunu bilin. O yüzden şimdiden bakın okumayın, işinizi gücünüzü bırakın demiyorum. Bu işlere devam edin, okuyun, işinizi devam ettirin. Yani maaşlı Çalışansanız da buna devam edin, okey, ama arta kalan zamanlarda şu online yöntemleri artık kullanın lütfen. Ve gerçekten inanılmaz kolay oldu. Korkuyorum benim ekmeğimden edecekler beni diye. Çünkü eskiden daha zordu, bir şey kolaylaştıkça yapan sayısı artar arkadaşlar. O yüzden genelde zor işler yapmaya hep çalışmışımdır. Yani internetten para kazanıyor bile olsam herkesin yapamayacağı yöntemler üzerinden ilerlemişimdir. Mesela videonun karşısına geçip konuşmak bu herkesin yapabildiği bir şey değil. Bu bir özgüven gerektirir, konuşma, diksiyon gerektirir. Birçok detay var biliyorsunuz. Bilgi gerektirir. Böyle herkesin yapamayacağı şeyler yapmaya çalışıyordum. Çünkü ne kadar herkes tarafından yapılan bir iş yaparsanız o kadar az kazanırsınız arkadaşlar. Ama artık gerçekten internetten para kazanmanın her yönü çok kolay hale geldi. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bir komut giriyorsunuz, sizin yerinize yapıyor. Yani eskiden videolarda size şunu diyordum arkadaşlar. Örneğin bir yetenek öğrenin ve o yetenek üzerinden insanların işlerini yapın. Örneğin makale yazın ve makale başına para kazanın diyordum. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Komut giriyorsunuz. Diyorsunuz ki bana internetten para kazanma hakkında ya da bana işte gezi hakkında, bira hakkında, işte en güzel şaraplar hakkında bir makale yaz diyorsunuz. Robota diyorsunuz bunu ve size bir makale yazıyor. Ne demek oluyor? Sizden birisi, yani birinin işine girdiniz diyelim. Karşında makale yazacaksınız. Makaleyi yazmıyorsunuz. Bota yazdırıyorsunuz. Sizin için bot yazıyor arkadaşlar ve parayı siz alıyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir dönemdeyiz. Korkuyorum. Gerçekten teknolojinin bu denli ilerlemesi beni korkutuyor arkadaşlar. Neler göreceğiz daha, korkutuyor ve yetmedi arkadaşlar. YouTube'dan deli gibi video çekmek için işte konu araştırıyordum bilmem ne falan. Şimdi konuyu buluyor. Önce konuyu buluyor. Diyorum ki benim böyle bir kanalım var. Ne videosu çekebilirim? Konuyu buluyor. Bulduğu konuyla alakalı metin yazıyor. Bulduğu metinle alakalı video çekiyor arkadaşlar. Video çekiyor ya. Ya ben nerede duracağım artık ya? Ben ne yapacağım? Bu YouTuber'lar taş mı yesin? Ya işte biz de video çektireceğiz mecbur. Çünkü ben günde belki oturup böyle kendimi yırtsam 5 video çekebilsem. Hadi kendimi yırttım böyle çok tesisatlı böyle ekip arkadaşlarımla beraber 10 video çekebileyim ben günde. Ben bota 200-300 video çektirebilirim arkadaşlar. Çünkü bot yani. Değil mi? Robot. Canı yok ki. Bizim gibi yorulmaz. Bak dilim kurudu, burada su içeceğim. Şimdi arkadaşlar gelelim bu kadar övdüğüm şey nedir? ChatGPT arkadaşlar. Hepiniz duymuşsunuzdur. Geliyorsun buraya ChatGPT'ye. Hemen dene diyorsun. Bakın gördüğünüz gibi demişim ki internetten para kazanma hakkında bir YouTube video metni hazırla. Hemen hazırladı. Sonra ben bunu biraz kısa buldum. Dedim ki 1600 kelimeye uzat. Uzattı arkadaşlar. Bunu farklı şekilde komutlarda girebilirim. Nasılsın diye sorayım. Yani bot arkadaşlar, sohbet edebilirsin botla. Ödevini yaptırabilirsin, işini yaptırabilirsin. Nasılsın dedim. O da işte bir şeyler cevap verdi. Mesela para kazanma hakkında hangi konular daha video çekebilirim diye sorabilirim. Yani bunu birçok bilgi, yani aslında internetteki 2021 yılına kadar olan tüm internet veri tabanını bilen o kadar bilgili bir arkadaş olarak düşünün. Hemen para kazanma hakkında hangi konularda video çekebilirim deyip ondan konu alabilirim arkadaşlar. Çünkü zaten YouTube'da en zor işlerden birisi de benim de çok zorlandığım konu. Ya ne videosu çekeyim? Çünkü yıllardır çek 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 birçok konuda çekmişim. Yeni konu bulmak çok zor. Bakın yeni konuyu kendisi benim için buluyor. Bulmakla yetinmeyip burada mesela bana bir şeyler söylüyor. Diyor ki YouTube, sosyal medya, mühendislik, finans, böyle bir şeyler bir şeyler yazıyor. Ben bunların içerisinden seçip tamam peki bu başlık üzerine bana bir YouTube video metni hazırla diyebiliyorum. Sonra o metni alıp seslendirebilirim. Buna da mı üşendim arkadaşlar? Benim yerime YouTube metnimi seslendirecek botlar var. Bakın gösteriyorum şöyle.
Hey, I'm Anna, and here's a quick Synthesia product demo.
Tanıtımına. Bu yapay zeka şu anda. Bu gerçek bir insan değil.
Start by selecting an AI avatar, like me, or me, or me.
Gördüğünüz gibi. Bak. Farklı insan seçimi de yapabiliyorum. Ve metnimi bu şekilde bu arkadaşlara okutabiliyorum arkadaşlar. İnanılmaz değil mi ya?
And if you need to make a change,
Metni ChatGPT'ye yazdıracaksın. Geleceksin burada metni bu arkadaşa okutacaksın. <laughs> Videodan parayı sen kazanacaksın. İnanılmaz değil mi ya? Bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Belki siz YouTuber değilsiniz, YouTube'da değilsiniz. Bunu başkasının işi olarak da yapabilirsiniz. Mesela Fiverr'da, devam ediyorum Upwork'te, freelancer.com'da ya da Türkçe biyonluk.com'da, aron.com'da deli gibi insanlar makale yazdıracak, işte video çektirecek, edit yaptıracak, böyle tonla insan arıyor arkadaşlar. Yapay zekaya yaptıracaksınız artık. Bakın şimdi burada bunları biraz daha üstün körü geçtim. İlerleyen videolarda sıfırdan böyle bir videoyu yapay zekaya yaptırıp o videoyu yayınlayıp geri dönüşleri de nasıl olduğunu da YouTube'dan göreceğiz, beraber bakacağız arkadaşlar. Ama ben bunun için kanala hemen ücretsiz abone olup bildirimleri aç kısmından tüm işaretleyin ki yeni video paylaştığımda, bu videoyu paylaştığımda sizlere bildirim gitsin arkadaşlar. Ama artık şu olayı, yani şu işe girin. Bakın yavaştan başlayın. Neler yapabilirim diye düşünmeye başlayın en azından. Yani ben bu yapay zekanın nimetlerinden nasıl faydalanayım diye düşünmeye başlayın. Ben size fikir vermeye devam edeceğim. Bu kanalı takip edin. Dediğim gibi bakın kod bile yazdırabiliyorsunuz. Bana şöyle bir oyun tasarla diyorsunuz. Oyunun kodlarını yazıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bana oyun kodla diyorsun. Oyunda işte arabalar olsun, arabaları modifiye edebileyim, sürebileyim, yollar olsun, ağaçlar olsun. Ya oyun tasarlatıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Muhteşem bir şey. Hem çok mutluyum hem de çok korkuyorum. Yani nereye gidecek bu teknoloji? Yani kendimi değersiz hissetmeye başladım. Bakın bu teknolojiyi öğrenene kadar, şu teknolojinin farkında olana kadar ya diyordum ki ya Hanimiş Teknoloji'ye bir kanalım var. Ben bu kanalda milyonlarca izleniyor videolarım. 50 bin abonem var. Belki siz video izlediğinizde 100 bin olacak. Siz de abone olursanız. Değerli hissediyordum. Artık değersiz hissediyorum. Çünkü benim bu yaptığımı, yıllardır bu kanala döktüğüm emeği belki birisi gelecek bir günde botlara yaptıracak. Ben yıllardır, ya burada tek başıma da değilim bu arada. Video editörüm var. İşte Max Edit video editörüm, Melisa var tasarımcım. Yalnız da değilim. Yani birçok kişinin emeği var bu kanalda. Belki bu bütün emekleri belki bir tıkla bir günde botlara yaptıracaklar arkadaşlar. Bu da işin korkunç tarafı. Ha ne yapacağız? Korkup kaçacak mıyız? Hayır. Para kazanmak için elimizden geleni, yeni yöntemleri sapına kadar, dibine kadar kullanacağız. Ha şimdi diyeceksiniz ya böyle bir yapay zeka varsa o zaman insanlar artık makalelerini bana değil yapay zeka yazdırır. Arkadaşlar insanlar çok geç keşfediyor bunu. Zaten bu videoları takipte kalın. Diğer insanlar keşfetmeden bugün siz bu yöntemle para kazanın. Bakın hep böyle olmadı mı? Bir teknoloji yeni çıktığında, yeni popüler olduğunda veya hep ilk girenler, ilk bilenler, ilk kurcalayanlar kazanmadı mı arkadaşlar? İşte ilksiniz şu anda, siz ilksiniz bakın. Bu videoyu izleyen Hanimiş Teknoloji izleyicileri siz ilksiniz arkadaşlar. Bakın bu teknolojiyle gerçekten ananızdan, babanızdan, bütün sülalenizden, onların toplam kazancından daha fazla para kazanırsınız bakın. Bu kadar YouTube'a, internete emek verdim. Muhtemelen yapay zekayı kurcalayarak bugüne kadar kazandığım tüm paraları bir ayda, bir haftada kazanmaya başlayacağım yapay zekayla. İzleyin ve görün arkadaşlar. Sizler de yapın. Bu videonun o zaman sonuna gelmiş olalım. Bu tarz videoları, ücretsiz videoları abone olarak, daha farklı özel videoları, detaylı videoları katıl üyemiz olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Instagram Muratcan Safyürek'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.